Merhaba, bugün Bahriye Hocam ziyarete geldi. Ürün seçerken dedik ki hadi bir içerik üretelim. Ee, Bahriye Hocam kısaca kendisini tanıtabilir mi bize?
Tamam, merhabalar Gülşah Hanım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk tekrar. Ee, Bahriye Çıralı ismim. Ee, on iki yıldır bu işle uğraşıyorum. Ee, TAZOK Usta eğitmeniyim. Yetişkinlerle ve çocuklarla çalışıyorum. Ee, Bugün e, Gülşah Hanım'dan oyun bakmaya geldim. Çok farklı oyunlar gördüm. Şimdi açıyoruz kutuyu, onları deneyeceğiz inşallah birlikte.
Evet Bahriye Hocam, şu oyun dikkatimizi çekti incelerken sizinle.
Aha.
Bu magnetik e, tahta board, evet şöyle kutusu var.
Şöyle.
Mıknatıslı bir ürün bu. üç yaş üzeri kodlamada kullanılıyor hocam bu.
Evet, kodlamada kullanabiliriz bunu.
İçinde şöyle kitapçığı var.
Hı hı.
Kitapçığın içinde de her bir sayfada farklı e, şey alıştırmalar var.
Evet, farklı resimler var.
Denemeler var.
Çocuklar bunu kodlamada, görsel hafızada kullanılabilen bir oyun. Kodlamada da kullanılabilir.
Hmm. Hmm.
Ee, burada yine matematiğe hitap edebilir. Çocuklar öncesinde bunu saymaları gerekebilir. Atıyorum bir, iki, üç, dört tane. Üstten dördüncü şekil mavi. Burada çocuk bunu görüp saydıktan sonra maviyi buradan alıp mıknatıslı kalemimizle, hı hı.
Ha, mıknatıslı, evet.
Ben de şimdi deniyorum. Mıknatıslı kalemimizi alıp dördüncüde ve en üstte, en üst dörtte maviyi bırakıyoruz.
Bastırarak.
Sonra bakıyor tekrar bir mavi, tekrar mavi yapıyor, alıyoruz.
Sıralama, örüntü, matematik var.
Evet, örüntü var içinde, matematik var, görsel hafıza var. Şöyle tabii buradan tuttuğumuz için olmuyor.
İşitsel.
Bunu evet işitsel de oynatabiliriz.
Değil mi?
Evet, aynı şekilde bunu bu çocuk bu şekilde bakarsa, bakarak yaparsa görsel olur ama bir eğitmen vasıtasıyla söylenerek işitsel yaparsa işitsel halde de oynayabiliriz. Bu şekilde bunu bayrağımızı yapıyoruz.
Basit bir ürün ama çok güzelmiş.
Evet, çok eğlenceli. Ben bunu bitirmek istiyorum, hatta yapmak istiyorum hemen.
Seyahatlerde de kullanılabilir.
<laughs> Aynen, e, parçaları düşmeyeceği için, dağılmayacağı için bu bizim bir eğitmen olarak en e, önemli şey bizim için. Çünkü sonrasında oyunlar kaybolabiliyor. Çok değerli toplu bir oyun. Hiçbir zaman dediğiniz gibi seyahatlerde de kullanılabilir. Hiçbir zaman dağılmayacak ve kaybolmayacak parçaları var.
Peki yanlış yaptınız.
Mıknatısın gücü de çok güzel. Yanlış yaptığımızda da şöyle tutup geri alabiliyorum.
Heh, tamam.
Şöyle.
Mıknatısın gücü de güzel.
Evet, renkleri de öğrenebiliyoruz bu şekilde. Daha küçük gruplar için renkleri öğrenmede kullanılabilir.
Mesela ben size desem ki şimdi hocam, yeşil üst sırada mavinin yanına koy.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yeşil üst sırada mavinin yanına koy. Ay muhteşem değil mi?
Tamam. Çok güzel. Çok güzel olacak.
Aa, bayrağı yaptınız.
Evet.
<laughs> Başarı.
Bunu siz başka bir şeye de döndürebilirsiniz. Evet, ne demiştiniz mesela? Yeşil üst sırada.
Yeşil üst sıraya mavinin yanına koy. İşitsel yönerge veriyor.
Hangi yanına? Sağ yanına mı, sol yanına mı?
Ha <laughs> süper. Eksik yönerge verme bana.
<laughs>
Okey. Sağ yanına koy gibi.
Evet. Bu şekilde.
Harika. Teşekkür. Vallahi harika oldu.
Rica ederim. Bence de çok güzel bir oyun. Hocam benim öğrencilerim grup derslerim oluyor.
Geç. Ha doğru, pardon. Doğru.
Grup dersleri olduğu için en, en az bir oyundan dört beş tane olmalı ki çocukların bir arada oynayabilmeli.
Ama ürünü satma derdim diye biliyorsunuz hocam.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ama ben çok beğendim.
Ben e, sevindim.
Hemen almak istiyorum. <laughs> Kalemi de koyacağı bir yer var burada.
Teşekkür ederim.
Çok derli toplu.
O zaman.
Bakın hemen düşmedi de. Gösterme açısından da çok güzel.
Aa, ters çevirebiliyor musunuz hocam?
Yok, ters çevirince düşüyor.
Düşüyor mu?
Şöyle düşüyor. Hı hı. Yani böyle de Böyle de alabilirler.
Aa,
Tek tek mıknatısla da. Yani küçük kaslar için de faydalı. Bunu söylemeyi unuttuk galiba. Küçük kas, bir ince motor.
Hmm, ince motor için.
Hı hı, küçük kaslar için, ince motor becerileri için.
Ay hocam bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ürünü ne zamandır satıyorum ama bu kadar güzel bir ürün olduğunu bilmiyordum.
Ben çok beğendim. Değil mi? Evet.
Sayenizde bunu da öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Hakikaten çok güzelmiş. İthal de bir ürün.
Evet.
Kalitesi de iyi.
Evet.
K- Plastik.
Güzel. Plastiği de güzel hocam. Hı hı.
Güzel. Teşekkürler.